Geldiniz. Bugün size Philips Airfryer Combi 7000 serisi XX Large'ı göstermek istemiştim. Şöyle kutusundan açayım. Şöyle bakın ürünümüze. Ürünümüzü çıkarıyoruz. İçinden şöyle kılavuz kitabı çıkıyor. Ürünümüz şu şekilde. Çok güzel bir ürün. Philips çok güzel yapmış gerçekten ürünü. Şöyle havalandırma sistemi var. Fiş aparatını koymak için çok güzel bir bölüm yapmışlar. Şöyle en azından çıkardığınız zaman düzenli durur. Ürünün büyüklüğü orta. Çok büyük değil. Şöyle gördüğünüz gibi mutfak taşında çok kaba durmuyor arkadaşlar. Şöyle açtığımız zaman içi derin, çok güzel yapmışlar. Kızak sistemi çok güzel. Aparatları şöyle göstereyim size. Bu demiri şurada bir yeri var. Oradan şu şekilde çıkarıp yıkayabiliyorsunuz. Geri şu şekilde takabiliyorsunuz. Şöyle bir aparatı da var. Kızak sistemini göstermek istiyorum. İç haznesi çok güzel. Şöyle gidip gelmesi, açıp kapatması çok güzel yapmışlar. Öbür ürünlerdense ben bunu daha çok beğendim. Çünkü açılması kolay. Öbürlerinde biraz ses çıkarıyordu. Pişirirken haznenin üzerinde gördüğünüz gibi kapalı yapmışlar pişirme yerini. Burayı temizlemesi çok kolay olur. O yüzden güzel olmuş. Şöyle aparatlarını geri takıyorum. Şöyle görüyorsunuz. Kulbu falan çok güzel olmuş yani. Ürünü. Ekranını tanıtmak istiyorum. Şöyle ekranını açtığımız zaman Wi-Fi sistemimiz var. Manuel pişirme bölümümüz var. Bu manuel pişirmede kendi ayarladığımız sıcaklık sürelerini ve kendi pişirme sürelerimizi ayarlayabiliyoruz. Otomatik pişirmede de kendisini, makinenin kendisine gelen pişirme ayarlarını barındırıyor. Gıda termometresi de Kılavuzumuzun içinden çıkıyor. Şöyle ete batırdığımız zaman derecesini ayarlıyor kendisi. Pişirme süresini ayarlıyor. Çok güzel düşünmüşler. Programları da kendisi, ürünün kendisi ayarladığı programlar var. Hazır program. Siz kendiniz tıklayıp pişirme süreleri de hazır. Hemen pişiriyor. Sıcak tutmada bir misafiriniz geldi. O ürünü geri ısıtmak istemiyorsunuz yemeği. Burada sıcak tutuluyor. Çok güzel yapmışlar. Çok güzel düşünmüşler. Pişirme geçmişi de saatlerini, ayarma saatlerinizi, eski pişirme saatlerinizi gösteriyor. Şöyle gördüğünüz gibi üst tarafında Wi-Fi sistemini barkodu var. Kılavuzumuz da şu şekilde. Böyle kitapları çıkıyor. Şöyle. Güle güle kullanın.